Chevrolet Cruze sağ aynayı sökeceğiz. Şuradan şöyle ben plastik levyeyle yapıyorum. Siz tornavidayla yapabilirsiniz. İtince bu kapak çıkıyor. <clears throat> Buradaki soketi de şuraya şöyle itip sonra şu şekilde bastırıp çekiyoruz ve çıkıyor. bir, iki, üç tane lokma var. Bunları sökeceğiz. Ee, altıgen on numarayla videoyu uzatmayayım. Bu şekilde üçünü de söküyorum. Üç vidayı da söktüm. Aynamızı bu şekilde çıkarıyoruz. Beyaz ayna kapağı etrafına izolasyon bandıyla yine böyle sardım. Geri kalan siyah tüm alanları sekiz yüzlük ve binlik zımparalarla zımparalayacağım. Sonra da aynen direksiyonu boyadığımız gibi boyayacağız. Şimdi ben zımpara yaparken çekmeme gerek yok. Arada bir nemli bezle siyah alanları sileceğim. Zımpara artıklarını temizleyeceğim. Zımparayı da aynı şekilde suyla yıkayacağım. Zımparalayacağım. Pürüzsüz bir ortam elde etmeye çalışacağız. sekiz yüzlük ve binlik zımparayla zımparaladım. Böyle tozlu bir böyle tozlu bir görüntü var. Şimdi sileceğiz tamamını, kurutacağız. Şimdi nemli bezle temizledim. Kurumasını bekliyorum. Kuruduktan sonra deri temizleyici ile yine temizleyeceğim. Sonra da kat kat boyalar atmaya başlayacağız. Deri temizleyiciden döktüm bezi. Şimdi silip temizliyorum.
Tüm siyah yüzeyleri bu şekilde sileceğim. Temizleme işlemi tamam. Şimdi yine boyamızı süngerimize sürüp aynı direksiyonda olduğu gibi bu siyah alanları boyayacağız. Evet, ilk kat boyamızı attık. Biraz kurumaya bırakacağız. Sonra ikinci ve üçüncü katlarda atacağım. Şimdi ikinci kat boyaya geçiyorum. Şimdi aynayı kapalı vaziyette boyuyorum. Kuruyunca açık vaziyete getirip e, boyanın değmediği yerleri aynı sırayla tekrar boyayacağım. Bu şekilde boyanın değmediği siyah alan kalmamış olacak. Evet, boyadan sonra üç kat boyadan sonra üç kat da vernik attım. Kurudu, bantlarını söküyorum şimdi. Birazdan da arabaya montajını yapacağım. Aynamızı boyadık. Geri yerine takıyoruz. Vidalar boyalıydı. Yerlerini bozmadan takalım.
Üç vidayı da yine aynı şekilde onluk altıgen lokmayla sıkacağım. Evet, son vidayı da sıktık. Soketimizi takıyoruz. Kapağımıza taktık mı? İşlem tamam.